İslam dini tevhid dinidir. Bütün kaide ve kuralları tevhid temeli üzerine kurulmuştur. Yani ibadette tevhid, itikatta tevhid, ahlakta tevhid, muamelatta tevhid, korkuda tevhid, sevgide tevhid, yani her şeyde, hayırda, şerde tevhid. Çünkü yüce dinimiz diyor ki hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Aslında bizim başımıza gelen hayırda, şerde Allah'ın müsaadesi olmadan olmaz muhterem kardeşlerim. Onun için diyoruz yani Kur'an ayetlerine bakarken, bütün ayetleri tefsir ederken, anlamaya çalışırken tevhid ölçeği içerisinde anlamaya çalışmamız lazım. Yani tabiri caizse şunu söyleyebiliriz. Kur'an-ı Kerim altı bin altı yüz altmış altı ayet diyoruz ya, işte alışmış öyle diyoruz. Yani bu altı bin altı yüz altmış altı ayetin de adeta kıblesi tevhid. Yani ne? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bütün ayetleri bu ölçekten anladığımız zaman ayetler bize büyük fayda verir ve nasihat eder. Aslında insanın gayesinde de tevhid var. Büyüklerimiz, alimlerimiz der ki aslında insanın üç tane gayesi var. Bunların da hepsi aynı. Allah'ı aramak, Allah'ı bulmak, Allah'la olmak. Peki duada müminin tavrı nasıl olmalı? Bakınız yüce dinimiz bunu anlatıyor. Bismillah. Ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni qarîb. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, kullarım sana beni sorarlar. Onlara de ki ben bütün kullarıma çok yakınım. Çünkü Cenab-ı Hak buyuruyor ki Bismillah ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Ben kullarıma şah damarından daha yakınım. Fe eynema tuvellu fethemme vecullah. Bütün insanlığa diyor, ey insanlık, nereye dönerseniz Allah oradadır. Onun için de bu ayeti kerimede de ey Muhammed aleyhissalatü vesselam, kullarım sana beni sorarlar, de ki onlara yakınım. Ücibu davetet da'i izâ da'ani. Yeter ki onlar bana icabet etsinler, dua etsinler, ben hemen onlara icabet ederim. Yeter ki dua etsinler, ben hemen onların duasına icabet ederim. Öyleyse fel yestecibu li.
Bana dönsünler. Benden istesinler. Vel yu'minu bi. Bana iman etsinler. Bakınız dikkat buyurun muhterem kardeşlerim. Yani bana iman etsinler deyince kime dua ederseniz, kimden isterseniz ona iman etmiş olursunuz gibi Allah göstermesin bir tehlike var. Onun için فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. İşte o zaman doğru yolu bulurlar. Hakikati yakalarlar. Rahmete ererler. Muhterem kardeşlerim, bunu niçin söylüyoruz? Çeşitli dualar çıkmış. İnsanlar şöyle dua edin, böyle dua edin, şunu yapın, bunu yapın derken şundan isteyin, bundan isteyin, Allah muhafaza. Bakınız bazen şöyle hata yapılıyor. İşte diyor ki sen e, bir krala e, direkt gidip de ondan bir şey isteyebilir misin? Yok. Ya işte aracı lazım. Allah'ı krala benzetmek en büyük tehlikedir muhterem kardeşlerim. Şimdi bizde şöyle bir laf vardır. Teşbihte hata olmaz. Bu ne demektir biliyor musunuz? Aslında teşbih hata kabul etmez demek yani. Sen salla git, istediğin gibi benzet, onda hata olmaz anlamında değil. Teşbihi, benzetmeyi öyle yapacaksınız ki hata kabul etmez çünkü sizi tehlikeye götürür. Bakınız İslam hukukunda teşbih yapabilmek için kurallar var. Müşebbah var, müşebbehün bih var, veçi şebeh var. Yani bunlar belli bir ölçüler, hepsi tıpatıp birbirine uyacak, benzeyen, benzetilen aynı şartlarda olacak. Allahu Teala bize şah damarımızdan daha yakın. Ona aracı gerekir mi? Ama kral hiçbir şeyden haberi yok. Dolayısıyla bu gibi şeylerle bazen insanlar yanıltılabiliyor. Onun için Cenab-ı Hak nereye dönerseniz dönün ben oradayım diyor. فَاَيْنَمَا تُوَلُّوا فَسَمَّ وَجُ اللّٰهِ. Muhterem kardeşlerim, onun için de bakınız Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Bismillah. Lehu davetul hak vellezine yed'ûne min dûnihi la yestecibûne lehum bir şey. Gerçek dua Allah için yapılan duadır. Geriden başkası için yapılan dualar hepsi batıldır. Yani Allah'tan başka kimden isterseniz onlar hiçbir şey yapamaz. Ya hiçbir şekilde. Ve mâ duâul kâfirîne illâ fî dalâl. Nankörlerin, inkar edenlerin Allah'ın kuvvetini, kudretini bırakıp da başkasından isteyenlerin duası dalalettedir. Duası olmaz. Muhterem kardeşlerim, bakınız Bismillah. Yulicul leyle fin nehar ve yulicun nehara fil leyl ve sakhharaş şemse vel kamer kullun yecri li ecelin müsemma. Cenab-ı Hak buyuruyor ki geceyi gündüze, gündüzü geceye katarız biz. Güneşi ayı sizin emrinize verdik. Kullun yecri li ecelin müsemma. Her biri eceli müsemma kendi yörüngesinde Allah'ın tespit ettiği şekilde dönüp durur. Zâlikumullahu rabbukum lehul mulk. İşte sizin Rabbiniz, kainatı terbiye eden, sizi terbiye eden Rabbiniz bu. Mülk O'nundur.
وَالَّذ۪ينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ مَا يَمْلِكُونَ مِنْ قِطْمِيرٍ. Siz Allah'tan başka istediğiniz min dun ifadesi var ya muhterem kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de min dun birçok yerde geçer. Bu ifade ne demek biliyor musun? Kainatta iki şey var. Halik, gerisi mahluk. Allah'tan başka hepsine min dun denir. Dun aslında Allah'ın altında, dununda demek. Ondan başka demek. Yani bütün mahlukat. وَالَّذ۪ينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ مَا يَمْلِكُونَ مِنْ قِطْمِيرٍ. Onlar bir kıtmire bile sahip değil. Bir kıtmiri bile yapamazlar. Kıtmir ne demek biliyor musunuz muhterem kardeşlerim? Tohum var ya mesela, buğday tanesi farz edelim. O buğday tanesinin üzerinde böyle kabuk var. Kabuk. İşte o kabuğa kıtmir denir. Yani bırakın böyle kainatı yaratmayı, kainatta herhangi bir şey yapmayı, bir tohumun tanesinin kabuğunu bile yapamazlar. La tec'al ma'allahi ilahen ahar. Allah'tan başka ilah edinmeyin. Fetaq'ude mezmumen mahzula. Yani kınanırsın, yüzüstü bırakır seni. Ya İn ted'uhum la yesma'u duakum ve lev semi'u mestecabu lekum ve yevmel kıyameti yekfurune bişirkikum ve la yunebbi'uke mislu habir. Muhterem kardeşlerim, yani Allahu Teala diyor ki ey insanlar, Allah'tan başka birine dua ederseniz, çağırırsanız la yesma'u duakum. Sizin duanızı asla duymaz. Velev semi'u. Velev ki duysun, mestecabu lekum. Size icabet edemez. Sizin isteklerinize cevap veremez. Ve yevmel kıyameti yekfurune bişirkikum. Ve kıyamet gününde de Allah sizi yüzleştirecek. O inkar edecek sizin ortaklığınızı. Sizin şirkinizi o bile inkar edecek. Ve la yunebbi'uke mislu habir. Ey kullarım, aklınızı başınıza toplayın. Böyle size misli habir gibi hakikati apaçık anlatan başka birisini bulamazsınız. Mislu habir diyor. Yani habir ne demek? Her şeyden haberdar olan. Her şeyden haberdar olan, habir olan Allah'ın size hakikati apaçık anlattığı gibi hiçbir kimse anlatamaz. Aklınızı başınıza toplayın. Haddinizi bilin, Rabbinizi bilin. Ya eyyühen nas entumul fukara'u ilallah. Ey insanlar, hepiniz toptan Allah'a muhtaçsınız. Vallahu huvel ganiyyul hamid. Allah'sa ganidir, hamiddir. Hiçbir şeye muhtaç değil. İn yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halqin cedid. Eğer Allah dilerse bütün insanlığı toptan yok eder, başka bir topluluk getirir. Ve mâ zâlike alallâhi bi'aziz. Allah'a göre de bu çok kolay. Ya bir virüsle Binlerce insanı, o benim diyen, teknolojim var diyen hepsini dize getirir. Allah göstermesin. Bismillah. Ve la teziru vaziratun vizra uhra. Hiç kimse bir başkasının yükünü taşıyamaz. Taşıyamayacak ahirette. Sakın ha, yani dua ederken bu ayet aklınıza gelsin. Bismillah. Ve la teziru vaziratun vizra uhra. Hiç kimse bir başkasının yükünü taşıyamayacak. Ve in ted'u müthqaletun ila himliha la yuhmel minhu şey velev kâne zâ kurba. Sadakallahul azim. Allahu Ekber. Muhterem kardeşlerim. Ne diyor biliyor musunuz? Ve in ted'u muthqaletun. Muskale ne demek? Yani günahın altında, yükün altında ezilen birisi dese ki müthqaletun ve in ted'u çağırsa, yanındaki eşini, dostunu, akrabasını, evladını çağırsa kıyamette dese ki evladım yani şu yükün altında eziliyorum, gel de biraz bana şöyle bir omuz ver, biraz bana yardım et dese la yuhmel minhu şey'un. Yani e, ne kadar da yalvarsa evladına, evladının hiç kimsenin ona ahirette faydası olamayacak. Bırakın yani başkalarını, akrabasının canı ciğeri evladının bile faydası olamaz. Hadi diyelim ki faydası olsun, la yuhmel diyor Cenab-ı Hak. Biz buna müsaade etmeyiz. Müsaade edilmeyecek. Velev kâne zâ kurba. Velev ki akrabası olsun. İnnemâ tunzirullezîne yahşevne rabbehum bil gayb. Ama bunu kimler anlar? Tabi birinin kulağından girer, yine o bildiğini okur. Ama bunu kim anlar? Gayba inanan, gerçek inanan, namaz kılan, ibadet eden anlar. İnnemâ tunzirullezîne yahşevne rabbehum. Önce Allah'tan korkanlara bunu anlat. Ve akamus salah, namazı ayakta tutan, güzelce kılanları anlat. Ve men tezekka fe innemâ yetezekka li nefsih. Kim temizlenirse o ancak kendi nefsi için temizlenmiş olur. Ve ilallahil masir. Bütün dönüşünüz Allah'adır. Aklımızı başımıza toplayalım muhterem kardeşlerim. Yani toprak post, Allah dost diyor büyüklerimiz. Onun için ezeli ve ebedi dostumuz Allah. Bakınız onun için bizim şairlerimiz diyor ki bir padişaha kul ol ki mülkü zail olmaz ola. Bir gülşene bülbül ol ki gülleri sararıp solmaz ola. Bir dost edin ki dünyada o dost senden ayrılmaz ola. Bizden ayrılmayacak olan dost Allah'tır Celle Celaluhu. Bir gün gelecek, sevdiklerimiz gidecek. Anamız, babamız, en sevdiğimiz eşimiz bizi terk edecek. Bizi terk etmeyecek ezeli ve ebedi varlık Allah Celle Celaluhu. Onun için toprak post, Allah dost diyorlar. Allah dostu olarak yaşamayı Rabbimizin huzuruna imanlı bir şekilde çıkmayı, cemaline, cennetine ulaşmayı cümlemize nasip eylesin Cenab-ı Hak. Muhterem kardeşlerim, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.